Merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Malum kış aylarındayız, kış mevsimindeyiz ve sebzelerin, karnabahar, brokoli gibi sebzelerin en bol olduğu aylardayız. Bugün de sizlerle birlikte karnabahar kızartmasını fırında yapacağım. Kızartarak yapmayacağım. Aynı kızartma usulüyle bunu fırında yapacağım. Şimdi sizlerle birlikte yapım aşamasına geçelim. Burada 2 yemek kaşığı unumuz var, buğday unu. 2 yemek kaşığı yulaf unumuz var. Bunun yerine mısır unu veya galeta unu da kullanabiliriz. Ben yulaf unu ve buğday unu kullanmayı tercih ettim. Ama dediğim gibi diğer unlardan da kullanabilirsiniz. Evet, burada unumuz var. Unlarımız var daha doğrusu. Burada kırmızı toz biber, zerdeçal, kişniş, karabiber, biraz kimyon ve tuzumuz var. Bunlar tamamen sizin damak zevkinize göre, ölçülerini damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Onları da unumuza ekledim ve unumuzu karıştırıyorum. Burada 2 tane yumurtamız var. 2 tane yumurtamızı da ekledim. Önce yumurtamızla biraz yumurtamızı dağıtmak için şöyle bir çırpıyorum. Burada bir bardak sütümüz var. Bardak ölçümüz 150 mililitre. Bir bardak sütümüzü de ekledim. Yarım çay bardağı sıvı yağımız, aşağı yukarı 4-5 yemek kaşığı zeytinyağımız var. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Zeytinyağıyla tadı daha güzel oluyor. Öncelikle şöyle bir sosumuzu hazırlıyoruz. Yarım şişe kadar maden suyu kullandım. Sosumuz aşırı cıvık olmasın ve unun topaklanmaması için iyice karıştırıyoruz bunu. Yapımı çok basit, çok lezzetli. Ayrıca ben bunu fırına verdikten sonra iki tane sos var. İki tane sosla birlikte servis edebiliyoruz. Şimdi ben bunu hazırlayıp fırına vereceğim ve soslarını yine sizlerle birlikte hazırlayacağım. Şöyle hiç topak kalmadığından emin olana kadar çırpıyoruz.
Topak kalıp kalmadığını öğrenmek için şöyle kaşık yardımıyla dibine vuruyorum. Evet, hiçbir topağı kalmadı ve şimdi artık tepsiye yerleştirme aşamasına gelebilirim. Burada orta boy karnabaharımız var. Ben şöyle göstereyim. Orta boy bir karnabaharımız var. Onu yıkadım güzelce. Biraz sirkeli suda beklettikten sonra şöyle ne çok iri ne de çok ufak olacak şekilde parçalara ayırdım. Hazırlamış olduğum karnabaharları bu sosun içine atıp iyice sosa buladıktan sonra tepsiye dizeceğim. İyice sosa buluyorum. Daha önce bunları ben kızartıyordum. Aynı bu şekilde tavada kızgın yağ atıp kızartıyordum. O şekilde de çok nefis oluyor, çok güzel oluyor. Fakat bu şekilde daha sağlıklı olduğuna inandığım için bu şekilde yapıyorum. Ayrıca bir şey daha belirtmek istiyorum. Bu hazırlamış olduğum sosun içine şöyle bir yemek kaşığı dolusu susam koyduğumuz zaman, kavrulmuş susam eklediğimiz zaman ayrı bir lezzet veriyor. Fakat bizde alerjik çocuk olduğu için, susam alerjisi olan çocuğumuz olduğu için ben bugün eklemedim. Sizde öyle bir problem yoksa bir yemek kaşığı dolusu kavrulmuş susam eklerseniz çok daha lezzetli olur. Susamın hem faydası var hem güzel bir lezzeti var. Evet, gördüğünüz gibi hepsini sosladım ve tepsiye koydum. Şurada çok az bir sosumuz kaldı. Onu da şöyle avucuma döküp üstüne gezdiriyorum. Sosunuzu hazırlarken buradaki ölçülere takılarak değil de un miktarına göre. Bazen yani çok az bir un farkı bile sıvı gereksinimini değiştirebiliyor. O yüzden böyle çok cıvık bir iç hazırlamıyoruz. Gördüğünüz gibi şurada artan bir yemek kaşığı kadar bir sos arttı. Onu da şöyle üzerine koydum. Şu anda fırınımı 190 derece alt üst ayarda, fanlı ayarda değil, alt üst ayarda 190 derece orta basamakta karnabaharlarımı pişireceğim. Evet, şimdi soslarımızı hazırlıyorum. Burada gördüğünüz gibi 4-5 diş sarımsağımız var. Bu sarımsağı ben ikiye bölüyorum önce. Bir kısmını domates sosunda, bir kısmını da yoğurt sosunda kullanmak üzere ikiye böldüm. Burada yazdan hazırladığım domates ve kapya biber karışımı olan domates sosumdan birkaç kaşık alıyorum. 3-4 kaşık kadar. Şurada da ev yoğurdum var. Ondan da birkaç kaşık yoğurdumu alıyorum. Burada nane ve toz biberim var. Şöyle bir fiske toz biber, yarım çay kaşığı kadar. Biraz da naneyi domates sosunun üzerine, bir de aynı şekilde yoğurdun üzerine hem pul biber hem de nanemden ekliyorum. Yoğurdun üzerine yarım yemek kaşığı kadar zeytinyağı püskürttüm. Soslarımı karıştırıyorum. Her iki sosla da çok güzel gidiyor. Bu yoğurt sosuna biraz tuz ekleyebilirdiniz. Ben yeterince tuz kullandığımı düşündüğüm için tuz ekleme gereği duymadım. Zaten domates sosunda da tuz olduğu için ona ayrıca bir tuz eklemeye gerek yok. Onu da yine sarımsağın nanesini iyice karışacak şekle gelene kadar karıştırıyoruz. Şöyle bir yemek kaşığı kadar daha ilave ediyorum. Artan sosu hiçbir şekilde ziyan etmiyoruz. Kızarmış patateste bile çok güzel oluyor. O yüzden biraz fazla kaçarsa merak etmeyin. Dediğim gibi ziyan olmuyor. Karnabaharlarımız fırından çıktı. Oldukça güzel olmuş. Tam istediğim kıvamda kızarmışlar. Şimdi onları servis tabağına alacağım. Evet, gördüğünüz gibi karnabaharlarımız hazır. Oldukça leziz, oldukça güzel. Şöyle her iki sosla da ayrı bir güzel. Şöyle minik, en miniğinden seçip şu muhteşem lezzeti tatmanızı isterim. Gerçekten çok nefis, çok güzel. Yapacaklara, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videolarımı beğendiyseniz eğer yakınlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşıp beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.